Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile oynuyoruz. Evet, hızlıca takımımıza bakalım. Çok fazla sürem yok çünkü 10 dakika çekeceğim arkadaşlar. Bayağıdır video atamıyordum. İşlerim falan vardı o yüzden. Ama artık az az atmaya çalışacağım. Okul olduğu sürece de birazcık atmaya çalışacağım. Vakit ayırmaya çalışacağım. Kadromuz böyle arkadaşlar. Sağ kanatta nedense telefon kapanıyor hep. Tamam, şimdi hızlıca maça geçelim biz. Çünkü santra rekabetleri direkt. Direkt gir santra transferine. Eşleşmeler. Hadi bakalım. İnşallah maçı yeneriz. Bir güzel bir 93'lük 99'luk falan bir oyuncu istiyoruz. İnşallah. Çıkarsa güzel olur. İstiyorum abi. Bir 90 gen olamadık ya. O kadroyla nasıl 90 gen olamadık ben hala anlayamadım. Şimdi açılsın. He tamam. Hadi bak. Wright bıraktı Messi'ye. Messi Wright'a Wright. Lozek Neymar. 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 Neymar müthiş hareketler. Neymar. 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 Neymar kaybettik. Dahud. Brandt. Brandt. Draxler. Parti bıraktı Wright'a Wright. Bıraktı Messi'ye. Messi. Messi sever oraları. Messi. Kaleci. Ay. Kaleci tuttu. Her zamanki gibi taktiğimi kullanayım ben direkt. Geriye. Ver oraya. Şöyle. Geriye. Abi nasıl geçmedi? Alaba müthiş. Hayır hayır. Alaba bir şey yap. Alaba bir şey yap. Parti tutarsın o. Ay. Helal tamam. Lozek Draxler'e geçmedi. Draxler. Affetmem hayır. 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 Haaland. Hayır Alaba. Yedik. 2-0. Belliydi ki zaten. Belliydi abi. Geçirmeyecektik. Alaba ile koşup kaysaydım orada tutardık. Neyse hadi. Daha zaman var. Malen. Neymar aldı, araya girdi. Messi bıraktı Neymar'a. Neymar. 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 Vurmadım ki ben. Pas ver pas. Niye vuruyorsun ki?
Neyse hadi devam. Devam. Oğlum ay Hilozek aldı. Draxler. Draxler'den Neymar'a. Neymar. Neymar. Neymar aradan geçmedi. Geçmedi hocam ya. Geçmiyor. Geçsin hocam. Koş. Koş. Uy, yakıyor be. Bizde o, bizde o, bizde o. Çok güzel. Ver Neymar'a. Ya Draxler ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Saldır, saldır. Abi hiçbir şey yapamıyorlar. Ne hadi aldık. Hadi geliyoruz bu sefer. Hadi bismillah. Hocam tuttu ama ya. Hocam ya. Niye gol at? Oy Neymar. Neymar Wright'a abi çok kasacak gibi içimde bir his var. Abi alın şu topu artık, şundan alın şu topu ya. Çok güzel, tamam. Draxler, Messi, Messi. Ama geçsin artık o top. 1 milyon kere pas attık, geçmedi. Hadi. Hadi bu geçti. Hadi vur kafayı, vur kafayı. At oğlum. Ya oğlum direkt gelişine çaksan orada be. Alsana onu ya abicim. Hiçbir şey yapamıyor takım ya. Vallahi hiçbir şey yapamıyoruz. Ya geçse geçse pas geçmiyor işte. Sinir oluyorum. Tamam onu ben alırım. Çok rahat alırım onu. Allah Allah. Normalde alırım. Şimdi almayacağı tuttu vallahi ya. Hocam hiçbir şey yok. Ne? Kafası nereye bakıyor? Kasıyor ki. Kasıyor abi. Tamam. Şimdi daha çeviremeyeceğiz. Nedense sanki hile var gibi geliyor abi. 5 haftadır oynuyorum. Şu Dortmund'u bir yenemedim. Ay 5 hafta demişim. 2-3 gündür oynuyorum. Dortmund'u yenemedim. Nedense. Ama yeneceğim bugün. Bugün yeneceğim. Açıl. Şimdi bir şeye girelim. Başka bir rakibe girelim. Bayern Münih'e girsek mi? 2-0 mı? Bence çeviririz. Bence bir en az bilmiyorum ama golle bitecek gibi geliyor maç. Abi umarım yeneriz. Yenmek istiyorum. Bayağıdır yenemiyorum çünkü.
Hadi bakalım. Gelsin bakalım hadi. Oy, oradan vurmasın yok mu? Eminim. Gol oldu şu anda. Ben oradan atmışlığım var ama. Wright'la oradan bir çakmışım öyle yaprak. Hadi geliyoruz çok iyi. Ah be. Adam kesin pas yapar. Biz alamayacağız gibi geliyor. Uy. Müdahaleye gel. Lozek, Neymar, Wright, Neymar, Lozek, Neymar, Neymar. Tamam attım. Easy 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 easy. Easy tamam easy. Ez. Tamam onu da atamasaydım zaten. Hile diyecektim. Şaka şaka. Müller kimmiş? Bastır. Çok güzel. Foden alırsın onu. Foden aman dikkat aman aman aman. Aç kaleci aç aç. Uf dışarıya gitti. Ah dik ileriye. Allah ne verdiyse diktim. Aldık mı? Geliyorlar abi. Serge Gnabry. Müller, Müller aradan hocam offside bekliyoruz. Offside bekliyorum hocam. Offside. Offside. Tamam. Messi. Messi, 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 Ankara Messi, İd Messi, Ankara Messi, İd Messi. Hadi be. Draxler'i alamadın. Hernandez. Süle. Süle. Ay abi. Biz mi veriyoruz, o mu veriyor anlamıyorum ya. <gasps> Bunu tutmamız lazım. Koş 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 koş. Sen onu içeri çevirmemen lazım, yedik. Nasıl yedik abi ya? Ya nereye atıyorsun? Daha ikinci yeri var. Ama ne yapabiliriz ki yani en fazla? At ileriye. Uf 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 pasa gelirsin ama be. Oğlum ben Wright'a attım ya. Hiç istediğim gibi gitmiyor ki pas. Hile var ya. Sürsen adam sen. Alırım ben onu çünkü. Ne? Ne? Şikeci hakem. Ya bir git be. Oğlum ben orada ne yaptım? Ne yapmış olabilirim ki orada? Baskı yapıyorum hocam.
Ama hocam kastırıyor tam ben atağa çıkarken. Gel gel. Onu var ya o golü attırmayacağım. 6. golü attırmayacağım. Attırmayacağım onu. O 6. golü attırmayacağım. Koş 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 adam. Hele şükür attık. Allah'ımıza şükür olsun attık yani. <sighs> Hele şükür ya. Aha aldık. Almışız. Kastı hocam ama o. Ay nereye veriyorsun? Ama kasıyor hocam. Kastırma sana yeter artık. Kastırma ya. Hocam tuş gitmiyor. Tuş ya. Tuş takılıyor. Yeter lan. Bekle sen de sen. Bekle bekle. Çevireceğim. Çevireceğim. Şu anda inandım bak çevireceğime. Şu anda çevireceğim. Messi Messi Messi. Gol. Hadi çevireceğim bak. Bunu çevireceğim. İnat ettim çevireceğim bunu. Bu maçı çevireceğim. Süre doluyor biraz. Hadi bu maçı çevirmeden bırakmak yok. Aldım. Gel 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 aldık hadi. Hayır. Hayır alamadım. Hayır abi atmam lazım. Dakika hocam offside istiyorum. Offside var. Helal. Neuer'im benim. Neuer'im. Adamsın. Hadi indirdik. Neymar. Easy. Easy. 5-4. 6-5 yener miyim? Yenerim bence. Bence yeneceğim arkadaşlar. Ay tuşlar gitti. Tuşlar gitti. Ama bu benim daha iyi oynayacağımı sebeptir. Gel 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 gel. Hocam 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 hocam. Hadi geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz. Çok pis geleceğiz bu sefer. Çok pis geliyoruz. Çok pis geleceğiz. Abi dur. Gol yememem lazım. Abi en azından beraberlik. Beraberlik. Hayır. Saldırsana çocuğum.
Hayır. Ne oldu? Ya bana ne? Hile. Hile. Ben de açacağım hile. Ben saymıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız, FIFA'nın videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar yoruma da yazın, maçta hile var mıydı yok muydu? Bence vardı. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.